Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tufan. Bugün Shadow Fight serüvenine ikinci defa başlayacağız. Çünkü ilk çektiğim video yükledikten sonra sorunlu olduğunu fark ettim. O yüzden o videoyu silmek zorunda kaldık. Yani ikinci defa başlıyoruz. O yüzden bende ekipman falan var. Biraz ilk videoda kasmıştım. Yapacak bir şey yok işte. Hemen bakalım savaşacak kimler var şimdi. Düello normalde. Düello sanki internet istiyordu, neyse. İnternet var da neyse işte, reklam falan çıkar şimdi. Turnuva kolay da. Turnuvayı bir zor, zora kadar falan getirelim. Sonra ek, yeni ekipman alır, Lynx'in adamına da alırız. Umarım Lynx diye okun, okunuyordur bu arada. Bunu rahat dağıtırız bence. Oğlum Anadolu çocukları senin ayağa kalkmanı mı bekler? Abi bunu bana vuramadan alırsam var ya çok güzel olur. Çok tatlı olur. Oh be, perfect. Tamam. Uzun sürdü biraz ama. Ah be. First strike o aldı. Şöyle. Oh, oh. Tek yaptığım bu arada yumruğa basmak yani. Ee, hadi anam zorlama artık. Öldün işte. Sanki çevireceksin buradan. Ama çocukluğumdan beri oynarım. Gerçekten güzel oyun ya. Hayatta kalma dövüşü. Ha, hayatta kalma. Hayır, üzgünüm. Play Store'a gidemem şimdi. Asla değil de belki sormaz bir daha. Normal, normali de alırız, zoru da alırız. Sonra ekipman alabiliyorsak ekipman alır. Lynx'in adamına dalar, videoyu bitiririz artık. Daha başlamadın be anam filan diyecek olursanız da öyle. Ne, ne yapalım? Ya gerçekten ben bir makine miyim? Neyim abi ben böyle ya? Ah be, vuramasa çok tatlı olurdu.
Ya bunun elindeki silahı sevmiyorum ya. Ben onunla oynayamıyorum güzel. Ya oynayabiliyorum da yani vuruşları şey bak böyle sadece zıplıyor aşağı vuruyor filan. Sevmiyorum yani işte. Artık bir sal, tamam mı? Gerçekten acıtmayacağım. Ah tamam. Baş ağrısı başarımını da aldık. Ah ya. Ne oldu? Bir asabileştin şimdi. Gaza mı geldin? Ne yaptın? Ya aşağıdan vur diyorum ben sana, aşağıdan. Bir daha aşağıdan hadi. Hadi. Abi hayır. Önceden Windows sekizde filan şey Windows e, mağazasında da vardı böyle Shadow Fight, ne bileyim mobil oyunlar filan. Windows onda mi- Windows mağazayı çok çirkin yaptılar ya. Ben ilk bilgisayardan oynadım zaten Shadow Fight ikiyi. Ve bilgisayarın gerçekten çok güzel oluyordu. Tamam, bu adamı da alır. Ekipman kasar. Hayır hayır bak alamasın beni. Bunu kaybedersem çok kötü olur. Ohohohohoho. Bloklasan mı azıcık? Ha? Yani o blok niye var? Azıcık adam vuramasa mı sanki? Yani. Hayır abi, adama hasar bile çıkartamadım doğru düzgün ya. Buradan çevirirsem ama çok destansı olmaz mı? Aynen çevirdim değil mi? Tamam, round iki bizde abi. Hiç kasmayalım, round iki bizde. Şu silah düşürme falan da oluyor ya. Silahını düşürtsek bu silahsız kalsa çok güzel olur da. Zor gibi. Abi adamı torba gibi nasıl vurduk ama yere. Bir daha. Bir de yerden. Abi adam benim her vuruşumu blokluyor. Biz birini bloklamadık daha ya.
Heh tamam. Şimdi bu roundu da alırsam misler gibi. Lynx'in adamına dalarız misler gibi. Onu da basic alır. Bölümü sonlandırırız. Abi. Abi çekmeyeydin anam yani bu kadar videoyu sonlandırmak istiyorsan filan. Lan bir dur dur ben de vurayım bir. Ben de vurayım bir. Ben de ben de vurayım bir. Tekrar dene ya abi, tekrar dene. Bu sefer tamam, bu sefer alacağız. Tek yiyorum değil mi? Başlar başlamaz tek atıyor bana. <laughs> Ya azıcık fazla hasar versek çok tatlı olacak da. Ulan hangisi benim? Ha tamam <laughs> fark ettim. Oh, yeter, devam etme. Ha sonunda bir bloklamadı şu vuruşumu ya. Oh be abi, aldık ilk turu. İkinci roundu da alırsak misler gibi. Arkadaşlar video bitsin diyorum çünkü gerçekten Türk Telekom sağ olsun video atmak bir ömür sürüyor ya. Video atmak gerçekten bir ömür sürüyor. Yoksa ben de isterim uzun uzun videolar çekmek. Ama Türk Telekom sağ olsun işte. Abi yani biz de zaten Türkiye olarak internet hızı sıralamasında mızraklı adamlarla filan kapışıyoruz yani. Mızraklı mızrakla filan savaşan ülkelerle yarışıyoruz. Bizim bir altımızda mızrakla filan savaşan adamlar var. Neyse tamam. Aldık bunu da. Ilgın'ı artık zorlamayalım yani. Genişletir bizim bir yerlerimizi. Zırh. Zırh. Bir dakika. Ne oldu? Ben üç dört olmam gerekiyor değil mi?
Şimdi bu imkansızda. O zaman benim üç olmam gerek. Hayatta kalmadan çok az veriyordu. O zaman ılgını mı deneyeceğiz? Ilgını deneyeceğiz agalar. Hadi bakalım, bu da zorluk olsun bize. Zorluk olur mu olmaz mı orası da şüpheli ama hadi bakalım. Bu adamda da yumruk şeyi var. Yumruk yüzüğü. Neydi ki adı acaba? Adını biliyordum önceden. Abi dur abi dur. Dur abi dur. Tek attı adam neredeyse ya. O şey silahını düşürdük. Tamam. Ama yumrukla bile adam bize çok fena hasarlar çıkartır. Bak gördün mü? Adam ayağını sürttü sadece, bize vurmadı bile. Gördün mü işte? Abi ben de gerçekten zorladım ama yani. Ilgındaki adamı yenmek benim neyime be aga. Abi yani kurusu ki kuru sıkı olmasak mı azıcık? Şuna bak. Adam daha bir kere vurdu. Ko- kolunu filan sürtüyor sadece. Al. Tamam abi, bunu alamayacağız, alamayacağız bunu. Tekrar filan denemeyeceğim. Silahın dökülüyor. Gerçekten yeni bir tane almalısın. Bu yirmi sekiz, bu elli üç. dört olunca elli üçlük zırh alıyorum. O zaman benim bunu yükseltmemin hiçbir anlamı yok. otuza on sekiz. Onu zaten alamayacağım hiçbir zaman. seksene altmış sekiz ne be abi. Bir level yüksel, iki levelmiş pardon. otuza on sekiz, elli beşe kırk üç. O zaman onu da yükseltmenin hiçbir anlamı yok. Abi yeni silah yükseltmekten daha ucuz. Yani. Abi bu bölüm bence Lynx'e dalamayacağız. O zaman agalar, hepinize iyi günler. Görüşürüz. Güle güle.